Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle salgın oyunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar benim ülkem kayıtlı. O yüzden hemen başladım arkadaşlar. Sol altta hastalıklı yazıyor arkadaşlar. Yani vaka sayısı. O vaka sayısını gösteriyor. Bu da ölüm sayısını gösteriyor. O soldaki, sağdaki arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz hastalıklının tam altında da DNA var. O DNA o puan işte arkadaşlar. O puanla biz şurada salgın yazan yayılmada yayılmaya giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada havayla yayılması var. Geride şimdi havayı açtık arkadaşlar. Havayla yayılabilecek artık virüsümüz. Evet. Arkadaşlar şu anda 28 virüslü var. Bunu daha da fazla yapmamız lazım. Virüsü ilk başta şuralarda çıkarttım arkadaşlar. Bakın kırmızılık gözüküyor. Şurası evet. Orası arkadaşlar. Orada çıkarttım. Gördüğünüz gibi kırmızı var. Ah. Arkadaşlar ölünün tam altında da tedavi diye bir şey var. Orası 100 olursa kaybediyorsunuz arkadaşlar. Oranın 100 olmaması lazım. O yüzden oraya da bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda benim sadece niyetim vaka sayısını arttırmak. Evet öyle yapacağım. Vaka sayısı çoğalmalı arkadaşlar ilk önce bir. Şimdi 8 oldu. Kaçar mısın önde? Arkadaşlar virüse ad veriyorsunuz başlamadan önce. Bakın Feman yüzlerce kişiye bulaşmış. Evet. Bulaş. Daha da kişiye bulaş. Daha da bulaş. Daha da bulaş. Evet 290 306 kişi oldu şu anda. Şimdi arkadaşlar yeniden salgına giriyoruz. Bak salgın yeri var. Oraya basıyoruz. Yayılmaya basıyoruz. Neyden yayıldırak? Koyundan yani keçilerden, hayvandan şey yapsın. Yayılsın. Bakın bu böcek arkadaşlar. Bu da 11 11 ile yayılıyor. Ve şu anda 5. Arkadaşlar şurada dünya var. Dünyaya bastığında dünyanın durumu diyor.
7 oldu. 7.
Ha, evet arkadaşlar. Sonra ölü sayımız daha 0 dediğim gibi şimdi ölü sayısını yapmayacağım. Yani alanda manyetik alan değişimi. Alanları değiştirmişler. Öyle bir şey yapmışım ki öyle büyür yaratmışım ki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Evet şu anda şunları toplarsanız arkadaşlar size puan veriyor. Ben de onlarla yayılmaya gidiyorum. Ve neyle? Kuşlarla bakın arkadaşlar. Kuşlarla önemli. Bakın şimdi hızlıca yayılacaklar. Şu anda 1584 730 böyle gidiyor arkadaşlar.
7 milyar kişi öldürüyorsunuz arkadaşlar ama ilk önce bir o ne oldu? Hastalıklı sayımız azaldı. He tamam, devam ediyor. Arkadaşlar mesela bizim Türkiye'miz nerede? Şurası değil mi arkadaşlar? Basıyoruz. Bakın hastalıklı 0 Türkiye ama bu denizin üstüne basıyorsunuz ya arkadaşlar. Dünya gösteriyor. O yüzden de böyle yani dünyada 500-825 kişi virüslüymüş. Hala da çoğalıyor. Oo, Türkiye'ye gelmedi o. Nereye girdi o? Şuraya girdi. Irak'a mı girdi? Evet orası. Arkadaşlar eğer şöyle geri dönüşüm gibi bir şey gösteriyorsa arkadaşlar, bu orada o bölgede virüs çıktı demektir. Onu alınca DNA puanınız yükseliyor. Bunu da bilmiyorum. Virüsün gücünü arttırıyor herhalde. Hemen. Aa, Türkiye'ye girdi virüs. Virüs Türkiye'ye girdi. Oo, hızlı yayılıyor. Bence çok hızlı yayılıyor. Oo arkadaşlar. Gördünüz mü? Tamam, fazla ilişkiye bulaşıyor. Bulaşsın abim. Bakın yani Türkiye'mizde de vaka var bakın. Bakın 51 59. Oo, çok fazla gidiyor. 125 bine ulaştı. Şimdi bakacağız. Dediğim gibi arkadaşlar puan toplamamız lazım. Arkadaşlar şurada da haberler yazıyor. Oraya bastığınız zaman burada işte ne diyor bakın mesela bizim haberimiz de çıkıyor arkadaşlar. Bakın ne diyor? CSO yani Dünya Sağlık Örgütü kök hücre tedavisi herkes için 10 yıl uzaklıkta diyor. Arkadaşlar bu haberde. Şu anda o şeyimiz çıktı 280 bin vaka. 343. Oo, çok hızlı yayılıyor ya. Arkadaşlar teknelere ve uçaklara iyi bakın bakın. Bazıları kırmızı oluyor, o virüs taşıyor demektir. Herhalde eğer çıkarsa göstereceğim arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor ama gösterebileceğim mi? Evet. Şu anda 1 milyon kişi virüslü arkadaşlar. 1 milyona ulaştık. Evet. Şu anda biliyorsunuz ki her yerde hiç yani havacılık falan çalışıyor şu anda.
Flight 291 is now boarding. All passengers, please proceed to gate 4.
Virüs o yüzden kolay yayılıyor. Kırmızı hani kırmızı tekne çıksa bir. Arkadaşlar yeni bir şey çıktı. Ona da basalım. Veremden daha bulaşıcı bir hale gelmiş. Evet. Veremden daha bulaşıcı olmuş.
Hadi ya. Ah, bir yerde daha şeyimiz çıktı. Hastalıklı. Uf, 10 oldu. Şimdi yayılma hızını arttıracağım arkadaşlar. Hala göremedim kırmızı bir tekne ama göstereceğim size. Wow, Rusya'da da çıktı. Oo abi hızlıca yayılmaya başladı artık. 39, 30, 41 milyar, 42 milyar öyle gidiyor artık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Sudan yayıldıracağız. Aynı sarılık hastalığı gibi. Sudan bulaşacak bu. Buna bir daha basınca. Arkadaşlar buna bastığın zaman geliştirmek var. 18'de geliştirebiliyormuşuz arkadaşlar. Oyun çok güzel arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Arkadaşlar hastalık yayılıyor artık yavaş yavaş. 56 milyar. Hala kırmızı bir tekne göremedim. Abi havacılık gidiyor. En fazla gemilerde oluyor ama havacılıkta da oluyor arkadaşlar. Türkiye'ye bak. Türkiye'ye bak. İran'a geçti Türkiye. Lan oğlum o kadar şey miyiz ki ya? 103 milyon.
Şimdi evet. Şimdi
Bakın arkadaşlar, teknelere iyi bakın arkadaşlar. Gözümden kaçırdığım varsa teknelere ve uçaklara iyi bakın. Bazıları kırmızı oluyor. O da yani hastalığı taşıyor. Uf, Türkiye çok kırmızı oldu abi ya. Dur mesela kaç vaka bizde? Türkiye'de 74 bin. İran'a bakıyorum. 66 bin ya. Yo, İran değil, özür dilerim. Aha abi. Virüsü çıkarttığım yer orası ama bizde fazla vaka oluyor. Bu nasıl ki? Şarkı sesini değil, rüzgarla gidiyor arkadaşlar. O yüzden virüs için bu güzel bir şey. Yani bizim için güzel bir şey. Dediğimiz gibi. Aha bakın gidiyor arkadaşlar. Kırmızı uçak. Bakın gittiği yerler kırmızı olarak işaretlendi. Gördünüz mü bak. Sonra da vaka çıktı burada. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Oyun çok güzel bir oyun. İşte biz de bakın gidiyor bakın. Bakın kırmızı arkadaşlar. Bak gidiyor.
Bakın gittikleri yerde virüs çıkıyor. Burada da çıkmış. Şurada da olacak. Oo, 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 hay maşallah, hay maşallah. Şimdi hemen şey yapalım. Mesela ne yapalım? Şunu arttıralım.
Para yok.
Geliştirmek mi? Devam ettirelim bir. Bir paramız olsun iyice. Heh, tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Yayılmaya gireceğiz.
Fare.
Rüzgar geliştireceğiz arkadaşlar. Geliştirdik ya arkadaşlar. Şimdi daha da hızlı iş yapacak. İspanya enfeksiyonu yavaşlatan ilaç buldum. Arkadaşlar dediğim gibi tedaviye bakıyorum ama sıfır. Tedavi, ooo bakın vakalar çıkacak. Of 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 of. Ay maşallah, bereketli olsun.
Flight 291 is now boarding. All passengers, please proceed to gate 4.
Böyle devam edin. Böyle devam edin. Çok iyi gidiyoruz. Virüs dünyayı saracak. Virüs herkesi öldürecek. 7 milyar öldürecek arkadaşlar. 7 milyar. 7 milyar. 7 7. Arkadaşlar şimdi 21 oldu. Bu yüzden ne içeceğiz biliyor musunuz? Heh, öldürmeyi de göstereyim size. Bakın yayılmanın yanında belirtiler var. Oraya basıyorsunuz. Ve ne diyor? Zatürre yapıyormuş. Yaptıralım, zatürre yaptıralım buna. Sonra böyle böyle gidince şurada organ yetmezliği oluyor. Ona da basınca artık ölümcülüğünüz çoğalıyor ve öldürüyor. Çok kötü bir şekilde öldürüyor. Türkiye'de tedavilere başlamış. Diyemedim ya. Öyle hala sıfır biliyorsunuz arkadaşlar. Onu biz yapabiliriz. Öyle biz yapabiliriz. İsterseniz ilk ölümleri göstereyim ben size. Yine salgına basıyoruz. Ve bu arada 30 oldu, yine giremedim. Heh. Bakın arkadaşlar dediğim gibi. Yaptım. Heh. Organ yetmezliği bu arkadaşlar. Bakın sağda yazıyor ama 30 istiyor bizden. Bizim de 27 tane daha toplarsak yapacağız. 3. Hadi 2 kaldı. 1 kaldı. Hadi. Evet. Yok. 3 kaldı. Hastalığı ilk öldüren yer Arabistan. 22, 21 kişi ölmüş. Vay. Vaka sayısı niye düştü? Ha, hadi hızlı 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 göreyim sizi. Hızlı hızlı. Hızlı. Şimdi organ yetmezliğini açacağım arkadaşlar. O zaman işte şimdi işleri bitecek. Heh. Evet şimdi arkadaşlar organ yetmezliğini açtım. Virüs çok hızlı bir şekilde öldürecek.
Bakın. Kolombiya'dayız. Şimdi Kolombiya'da vaka var ama ölü yok. Bakın şuraya denizin üstüne baktığımızda 20. Of. Hemen korkunç hale getiriyor. Vay vay. Uykusuzluk belirti, evet. Dünyada 580 milyon vaka var. Of! Nasıl, ne oluyor ki? Hayvandan geçtiği için şey yapmışlar. Hayvanlığı kapat. O Türkiye sınırlarını kapattı. Ne oluyor? Türkiye sınırını kapattı.
Ring around the rosy, a pocket full of bones.
Oyunu böyle garip garip sesleri var arkadaşlar.
Ashes, ashes, we all fall down.
Tedavi başladı. Arkadaşlar tedavi %2 olmuş. Biz hemen işe başlamamız lazım. Yoksa bu tedavisini bulacaklar, biz bir şey yapamayacağız. Ne? Hayır. Heh arkadaşlar. Rüzgarla yani yağmurla yayılsın bu. Evet. İşte şimdi işleri bitti arkadaşlar. İnanmıyorum. 1,5 milyar. 1,5 milyar. Arkadaşlar kara ölümden fazla kişi ölmüş yani. Kara ölüm de gerçek ölmüş arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Zaten kayıtlı bu. Devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar güle güle.